Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halki seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Cümleten hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Cenab-ı Allah hepimizi hakiki muhabbet sahibi eylesin inşallah. Medreselerdeki muhabbeti hepimize iyileştirsin inşallah. Konu da o zaten, medresedeki muhabbet. Hep ecdatlarımızın daha önceden medreselerimize gönderdikleri vasiyet budur. Medreselerimizde başta tabi daha küçüklükten beri Resulullah Efendimiz'in hayatını çok güzel bilmek, ona muhabbet sağlamak, daha 7 yaşından sonra yavaş yavaş muhabbet yerleştirmek ve onun için ilk çocuklara zaten Resulullah Efendimiz'in buyurduğu gibi isimleri, hayatları biraz öğretiliyor. Ve ilk kitapta Kur'an-ı Kerim'den sonra Mevlid-i Şerif okutuluyor. Maksat Resulullah Efendimiz bilmek, ona muhabbet sağlamak. Medrese baştan sona kadar, mezun oluncaya kadar muhabbetle devam etmek gerekiyor. Tabi buyurdukları gibi hakikaten muhabbet de sade bir sözle olmaz. Onun yoluna gitmek, sünnet-i seniyeyi yaşatmak. Zaten ilm ve irfanın bir araya gelmesi şarttır. Resulullah meşhur bir hadis-i şerif var. Heleken nas illel alimun ve helekel alimun illel amilun ve helekel amilun adel muhlisun ve hum ala hatarın azimin. Onun için çok önemli ilim, irfan, ihlas hep bir arada olması şarttır. Gerçi milletin mana ettiği meşhur duruyor. Ve bunlar ala hatarın azimin, büyük hatar üzerinedirler. Muhlisler de. Fakat Yakup-i Çerhi Kıddesallahu Esramul Aliye, Şah-ı Nakşibend'in halifesinin halifesi biliyorsunuz, Hacı Alaaddin Ata'nın halifesi. O bir kitabında öyle söylüyor. Ve ala hatarın, alayla müteaddi olduğu için yüksek derece sahibidirler. Değil ki tehlike üzerindedirler. Çünkü eğer bildiği mana olsa bunlar tehlikedirler, fiilen müteaddi olacak. Ve hum fi hatarın azim denilecekti. Ve hum ala hatarın, öyle bunlar yüksek derece sahibidirler. Cenab-ı Allah hepimizi o yolda gitmeyi nasip etsin inşallah. Vasiyetleri babam hep öyle diyordu. Her talebe mecburdur 5 vakit cemaat namaz kılmaya. Mecburdur tesbihatları yapmaya. Mecbur, her gün hatme-i şerife katılma mecburdur. Çünkü böyle bir talebe olursa baştan muhabbet sahibi olur. Baştan kalbi temiz olur. Nefsi temiz olmaya devam eder ve bu yarar ilme, amele, irfana, Müslümanlara, insaniyete faydası olur. Eskilerden öyleydi. Biraz daha yaşlı hocalarımız çok güzel biliyorlar. 40-50 yıl önce, 40 yıl önceki memleketimizin gençleri hakikaten dine çok bağlı, Ve dinleri için başlarını vermeye hazır olan bir gençlik vardı. Neydi bu medreseler sayesinde? 40 yıl önce öyleydi. Yaşlılar zaten hep dua istenilecek insanlardı. Yaşlı kadınlar hep akaid kitabı ezbere ediler. Şimdi de yaşlı kadınlar ezberedirler. Dedemiz Şeyh Fethullah Verkanti Kuddise yaptığı bir akaid kitabı var. Hepsi ezbereydi. Maalesef bu son 30-40 yılda bu perişanlık, gençlik perişan haldedir. Bu gençlere sahip çıkmak lazım. Tek yolda, tek çare de medreselerdir. Tabi eskiden hem medrese hem ilim, irfan yuvaları bu tekkeler sayesinde hakikaten milletimiz, Doğu milleti dinine bağlı bir milletti. Ama şimdi gençlik perişan haldedir. Tek çare medreselerdir. Sadat-ı kiram yoldan giden medreselerle inşallah tekrar asıllara döneceklerdir Allah'ın izniyle. Ona çalışalım. Gençlerimizi muhabbet sahibi yapalım. Çünkü gençlerimiz ilk Resulullah Efendimiz'in hayatı okuyorlar. Mevlid-i Şerif. Kur'an-ı Kerim'den sonra da meşhur herkes biliyor. Sonra Nehcül Enam'ı okuyorlar. Akidelerini düzeltmek için. Şimdi bir muhabbet olursa, sonra akide düzeltirse daha fazla muhabbet olur. Ondan sonra Gayet Yuksar'ı okuyorlar. Biliyorsunuz fıkıh. Fıkıhda Cenab-ı Allah'ın emri Resulullah Efendimiz sünnet-i seniyesini izah eden bir kitap. Yine muhabbete doğru daha fazla. Çok önemlidir. Cenab-ı Allah hepimizi hakkı muhabbet sahibi kılsın. Meşhur biliyorsunuz, malumunuzdur. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam seferlere giderken, eğer savaş seferi olsun, başka seferler olsun, dönüşünde ilk yeri camilerdi. Gelip camisine gelirdi, iki rekat sünnet kılardı. Sahabeler etrafında toplanırdı. Sırayla soruyordu. Durumu nasıldır, ailenin durumu nasıldır? Durumları soruyordu. Bir gün Sevban radıyallahu teala anhu, tabi onun yanında ona hizmet eden, Resulullah Efendimiz görür görmez öyle bir sesli bağırıyor. Bakın görmüşsün bu siyer kitabına geçiyor. Ağlıyor. Resulullah soruyor. Ya Sevban, ne oldu? Sen ne işittin? Bir sıkıntı mı oldu acaba? Niçin böyle ağlıyorsun? Sevban diyor, ya Resulallah siz yoktunuz bir ay aleyhisselam. Biz çok ızdırap çektik. Çok sizi özledik. Öyle oldu ki şimdi sizi görür görmez kafama şu sual girdi, şu soru girdi. Bir ay görmedik, bu kadar perişan halde olduk. Kıyamet gününde biz Resulullah Efendimiz'i göremezsek, çünkü o cennetin en yüksek tabakalarda olur. O mukarrebinlerle olur, kerubinlerle olur, peygamberlerle olur. Biz göremezsek ne yapacağız? Ben onu düşünerek duramıyorum. Ne yapıyorum? Kendime sahip çıkamıyorum. Ve öyle sesli ağlayarak ağlıyordu.
Baktı ki Sevban durmayacak. Sevban, sen beni seviyor musun? Ya Resulallah, Allah da bilir. Canımdan, malımdan, ruhumdan, her şeyimden fazla sizi seviyorum. El mer'u ma'a men ahabbe. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Ve öylece Sevban durdu. Hakikaten Sevban'ın çok büyük acısı vardı. Sevban'ın düşündüğü, çünkü hep onun arkadaşıydı. Bir dakika görmeseydik kıyamet uzun zamanlarda, ama büyük müjdeler. Cenab-ı Allah bizleri de o muhabbet sahibi etsin. Kıyamet gününde onlara arkadaş etsin. Onlara komşu kılsın inşallah. Onların şefaat nail etsin inşallah. Meşhur zaten ayet-i kerime var. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Biz sizi ancak tüm alemi rahmet olarak gönderdik. Bunun üzerine bir gün alem biliyorsunuz zaten. Geçen de okundu, dün de okudular. İnsan, cin, melek, hayvanlar, tüm alemler hep rahmet. Resulullah sordu Cebrail'den, ya Cebrail, sen de alem bir efradisin. Ben sana nasıl bir rahmet sahibi oldum, nasıl bir rahmet elçisi oldum senin için? Ya Resulullah, bana olduğun rahmet hiç kimse olmamışsın. Nedir benim sana rahmet olmanın hikmetinin sebebi nedir? Cenab-ı Allah İblisi terk ettikten sonra ben hep korkuyordum. Acaba bende de bir yanlış bir şey olur ki beni terk eder. O korku devamlı içimdeydi. Ta sizin zamanınıza kadar o kadar peygamberlere vahiy getiriyordum ama hep korku içindeydim. Size vahiy getirdikten sonra vasıtanızla bir ayeti indirdim. Nezele bihi ruhul emin. Nazil oldu bir Kur'an-ı Kerim'le ruh, zaten Cebrail ruh deniliyor. Emin olan bir ruh. Bana emin vasfı konuldu. İşte sayenizde ben bu vasfa ulaştım. Sayenizde ben bu korkuyu atlattım. Bana verilen rahmet hiç kimseye verilmedi. Elhamdülillah. Tabi seveceğiz. Bu kadar rahmet olan her konuda sevmesek, muhabbet sahibi olmasak tabii büyük bir ziyan içinde oluruz. Medreseler özellikle talebeler daha fazla sevecekler. Hatta kitaplar diyorlar ki İblise dahi bir rahmet dokundu. O da alemdir ya. Şeytan da bir alemdir. Ona bir rahmet dokundu. Diyor, lanet edildikten sonra bir meleke tarafından her gün bir tokat vuruluyor iblise. Ta Resulullah Efendimiz Peygamber oluncaya kadar. Bir tokat vuruyor, ertesi güne kadar daha acı yüzündeyse bir tokat daha vurur meleke. Ama Resulullah Efendimiz "Ma erselnâ illa rahmeten lil alemin" diye emir buyurduğu için o da alem bir efradidir. O da bir faydalansın diye o tokatı kaldırdı. Şeytan dahi ifade etti. Tabi böyle bir peygamberin, böyle bir Resulün, böyle bir büyüğü sevmemek, onun yoluna gitmemek çok büyük bir ziyan, çok büyük bir zarar, çok büyük bir sıkıntı olur. Elhamdülillah.
Emir buyuruyor, biliyorsun Seyyid Ali Fındık ne diyor? Sad hazar hamd teraku min bite iman heye hem Resulü te Muhammed kuldini zat edey. Milyonlarca hamdolsun ki biz peygamberin ümmetiyiz. Aslında çok büyük Cenab-ı Allah'ın en büyük nimeti üzerimizdedir. Herkes üzerine var ama Resulullah'ın ümmetine çünkü en sevdiği mahbubu, en hayrul mahlukat hep hayırlısı olan bir zata biz ümmet olduk. Cenab-ı Allah bizi affetmek bahaneler arıyor. Onun suyu yüzü hürmetine, Resulullah Efendimizin yüzü hürmetine bahaneler arıyor bizi affetmek için. Hatta bizim akaid kitaplarına geçiyor, biliyorsunuz hocalar malumu. Diyor eğer insan hiçbir günah işlemese, Müslüman işlemese, Cenab-ı Allah hepsini öldürecek, ayrı bir cemaati kaldıracak ki günah işlesinler, Allah'a yalvarsınlar, Cenab-ı Allah onları affetsin. O kadar affı sever. O kadar Resulullah Efendimizin hatırası için ümmetini affetmeyi sever. Ne büyük bir nimetlerdir, ne büyük bir müjdelerdir. Elhamdülillah. Onun için onun yoluna gitmeyi, sünnet-i seniyye etba etmeyi, özellikle medresedeki talebelerimizin tabi. Efendim dedim ya başta, Mevlid okuyorlar, Resulullah Efendimizin hayatı var. Sonra Nehcül Enam okuyorlar, akaid var. Sonra Gayetül İktisar okuyorlar. Tabi Hanefiler, Hanefi kitabını, ilk fıkıh kitabını okuturuyoruz. Tamam, bir miktar nahu sarf okuyorlar ama gayet temel olsun diye tekrar hadislere, siyerlere, tekrar fıkha, sade Resulullah Efendimiz, Cenab-ı Allah'ın gönderdiği ve Resulullah Efendimiz tebliğ ettiği emirleri okutuyoruz. Okuyoruz. Elhamdülillah çok büyük bir nimetler. Ama okuyoruz, hep bu bilinç içinde olmamız lazım ki elhamdülillah medreselerin çoğu öyledir, talebelerimiz öyledir. Hep muhabbet sahibi oluyorlar. Resulullah Efendimizin emirlerini, onun sünnet-i seni yerine getirmek için canı gönülden yerine getiriyorlar. Gerçi bizim şimdiki talebeler biraz zayıf, eski gibi değil. Maalesef kafalarında biraz şeyler var. Diploma alayım, kazanayım, imam olayım. Olsun, imam olsunlar ama gaye olmasın bu. Maksat iyi hoca olsun, alim olsun, hizmetçi olsun. Büyük bir şereftir. Ulema ümmeti kembiyay beni İsrail. Bak bu kadar büyük bir şeref. İşte medreseden çıkan talebeler bu ilim sahibi olurlar. Aslında tek çare tekrar memleketimizde büyük büyük medreseler, elhamdülillah şimdi büyük medreseler var. Ama tam Sadat-ı Kiram'ın Selef-i Salih yoluna giden talebe yetiştirmek ki tekrar aslımıza dönelim. Tekrar hakkı varis olalım. Meşhur zaten herkes bunu biliyor. Hocalarımız görmüşler şeylerde. Resulullah Efendimiz Mi'rac'a giderken Aleyhisselatü Vesselam her katta bir peygamber rastlıyor ona. Musa peygamber karşılıyor Aleyhisselatü Vesselam. Diyor ya Muhammed, bu hadis sizin midir? El ulema ve resul enbiya. Diyor evet ben söylemişim. Diyor ümmetin bir alimin ruhunu burada hazırla bir konuşayım kendisiyle.
Resulullah Efendimiz İmam-ı Gazali'nin ruhunu hazırlatıyor. Hem dua ediyor, Cenab-ı Allah da bunu hazırlatıyor. Muzaffer soruyor İmam-ı Gazali'den. Diyor, men ente, sen kimsin? Diyor, ene Muhammed bin Muhammed bin Muhammed el-Gazali. Ve kendisi ismi Muhammed, babası dedesi de. Muzaffer soruyor. Diyor ben senden ismini sordum. Sen ne için öyle hem ismini, babanın ismini, dede ismini, Gazal memleketi ismini söyledin? Cenab-ı Allah senden sordu. Diyor, ma tilke bi yeminike ya Musa, elindeki olan nedir sordu senden. Deseydin asaya. Yani hiye asaya, o benim bastonumdur. Etevekkü aleyha, ben ona dayanırım. Ve ehüşşü biha ala ganemi, ben hayvanın üzerine şeyleri, yaprakları şeyde ehüssü, ben hisses ederim, hayvanları sürüyorum. Ve liye fiha mearibu uhra, başka şeyler. Niçin o kadar uzattın sen ey Musa Cenab-ı Allah huzurunda? Ama diyor Rabbi alemdi. Ben istedim ki benim konuşmam uzun olsun. Sen de peygambersin, ul azimsin, büyük peygamberlersin. Ben de istedim ki ben seninle uzun uzun konuşayım. Ve dönüyor, doğrudur. Bana hasıl olan neyse aynı senin ümmetin ulemanda aynı hasıl olmuştur. Ve orada hemen kabul ediyor. Cenab-ı Allah hakkı ulemaların zümresine hak etsin inşallah. Hakikaten eski ulemalarımız işittiğimiz, gördüğümüz şeylerden hem maddi hem manevi. Sade ilim değil. Tabii iyi alim olmak, talebeler özellikle fazla okusun, iyi alim olsunlar. İlim, irşat, tebliğ. İrşat, tebliğ çok önemlidir. Maalesef şimdi tamamen kalkmıştı bu son dönemlerde özellikle. Şu hakkı muhabbet, Resulullah Efendimiz yolu tutmak onun irşad ve tebliğidir. Herkes diyor ki camimde ben, evet talebeler okutan elhamdülillah müderrisler var, Allah derecesini âli etsin. Ama yine sade orada kalıyor. Diğer imamlar ben namazımı kıldırayım, ezanımı okuyayım, bana bir şey demesinler. Bu kadar. Bu kafi değildir. İrşad, tebliğ, köy köy, ev ev gezmek lazımdır. Vallahi hatırlıyorum ben babamı yılda bir ay ancak görebiliyordum. Hep dışarıdaydı. Hep irşad tebliğdeydi. Bazen akşam geliyor, biz çok seviniyoruz tabii. Herkes babasını sever. Ama babam hem babamızdı, hem seydamızdı, hem şeyhimizdi. Çok seviyorduk ama göremiyorduk. Ah bu geldi elhamdülillah, çok seviniyoruz. Sabah kalkıyoruz, sabah şeyden sonra kahvaltı döneminde oraya yine gece gelip götürmüşler. Bir sulh için, bir dava için, bir irşad için. Onlar öyle yapıyorlardı. Hakikaten millet de onları dinliyordu, bekliyordu. Bugün de milletin ulemalara ihtiyacı çok var. Çalışmasak bunun vebali altında zor çıkarız. Bu da muhabbet de olur. Eğer Resulullah Efendimiz'i hakikaten seviyorsak ki seviyoruz elhamdülillah. Cenab-ı Allah daha hakkı müyesser etsin. İrşad tebliğ tekrar eskisi gibi devam edelim, hizmet edelim. Gençliğimiz perişan haldedir maalesef biliyorsunuz.
Gençleri kurtarmak için irşad, tebliğe çok büyük ihtiyaçlar vardır. Cenab-ı Allah tekrar eski dönemleri, yüzyıllar önceki Doğu, Güneydoğu'daki insanları eski haline, eski selef-i salih yoluna gitme nasip etsin. İşte değil mi yani? Hakikaten eskiden çok hizmet yapmışlar gençlerimize. Eski insanlarımız, bir hadis-i şerif malumunuzdur, diyor ki Aleyküm bi imanul acazi. Sözden lazımdır. Yaşlıların imanı. Hakikaten eski yaşta yine aynen o şey insan mukayese ediyor, çok büyük şeyler görüyor. Şimdi biz yaşın kadar hepsi o söylediğim akaid kitabı ezberedirler hepsi. Böyle güzel güzel okuyor. Eskiden çocuklarına sahip çıkıyorlardı. Hep Allah'ın sıfatlarını, Peygamberimizin isimlerini, sıfatlarını öğreterek, besmeleyle, salatlarla onlar yürütüyordu. Şimdi eline veriyor bir telefonu, onu susturmak için o da telefonda ne kadar melun bir şey varsa hepsi içindedir. Orada ne alacak? Hangi terbiye edebi alacak? Çocuklara sahip çıkmak için tek çare medreselerin çoğalması ve medresedeki müderris ve talebelerin irşad ve tebliğe yönelmesi şarttır. Cenab-ı Allah hepimizi onun yoluna gitsin. Hepimize razı olsun. Hakkı muhabbeti de bizlere nasip etsin. Muhabbet için söyledim ya, bizim bir babamın bir talebesi vardı, Seyyid Menurullah Godişki. Onun bir şemal kitabı var. Bu muhabbetten geliyor. 6666 vezin fert Kürtçe Resulullah Şemali. Siyeri vardır. 5025 fert de siyer var. Resulullah Efendimiz siyeri. Ayda bir divanı var. O divanında birisi böyle söylüyor bir beytinde. Geçen hocamız dedi ya. Dedi ki Adem ku cinanı terikan kastı livir kir. Axa evi erdi li serê xwe bi keser kir. Adem cenneti terk etti, buraya geldi. Gaye bu Resulullah Efendimizin türbesinin toprağına aşıktı. Onu başına sürme için aşağı indi. Bu vi bu hülel serxwe dirandı. Onun içindeki cennet elbisesini yırttı. Taze be hakikat xwe geçtande bekayı. Elhamdülillah. Yani Adem dahi aşıktı Resulullah Efendimizin toprağına ve böylece ancak ebediyete, ancak hakkı şeye ulaştı. Hatta o Üstad Menurullah Derece Ali'sin vefatından bir ay önce çok rahatsız, yaşlıydı, 92 yaşındaydı. Ziyaretine gittik. Çok böyle sevinçliydi. Seyda hayırdır bugün çok sevinçlisin. Ben çok güzel bir rüya gördüm bu gece. Hayır dedi. Valla benim Seydam babamdı. Seydam karşıma geliyordu, kızıyordu. Hele Nurullah sen neredesin? Sabahtan beri seni arıyoruz. Hayırdır? Resulullah Efendimiz seni çağırıyor. Nerede? Tarif ediyor. Beni gönderiyor yanına. Ben de hastayım. Öyle el üzerine gidiyordum, ancak ulaşıyordum. Odaya girdim. Baktım ki hakikaten bir yatak üzerine oturmuş. Mübarek yüzünü göremiyorum. Öyle aydınlık. Yalın ayaklı, çorabını çıkarmış. Ben hemen gittim yatağına. Ayağını öpüp başıma, vücuduma Sürdürüyordum. Ve benden soruyor, şu beyt senin midir? Yani Resulullah Efendimiz hakkında meşhur Hazar Zozan da ondur. Herkes biliyor herhalde. Hazar Zozan bu kurban bu tiba Resulillah. Medine hoş Medine barekallah bu Resulullah bu. Önce diğer beytleri saydı. Senin midir? Naam benim ya Resulallah. De ehsente. Sordu en sonuna geldi. Hazar Zozan da senindir. Dedim naam ya Resulallah. Ehsente, ehsente, ehsente. Ve o muhabbetle vefat etti. Her kabul oldu beytleri. Meşhur biliyorsun Mevlana Cami'nin bu ve sallallahu aleyhi ve sellem herkes biliyor. Şeye giderken, Ravda-i Mutahhara giderken, hacca giderken hediye olarak götürüyor. Ben Ravda'ya gidip Resulullah huzuruna bunu okuyacağım. Ve sallallahu ala nuri ki diyor şud nureha peyda. Meşhur beyti. Diyor sabahleyin sabah namazına gitmek istiyorum. Gittim baktım ki müezzin caminin minarenin başında benim beytimi okuyor. Dinledim sona kadar okudu. Bekledim. Müezzin indi. Yanına gittim. Sen bu beyti nerede getirmişsin? Bu beyt benimdi. Bana bu gece Resulullah Efendimiz rüyama geldi. Bunu hepsi bana okutturdu, ezberlettirdi ki minarede okuyacaksın. Ben bunu da okudum. İşte muhabbet böyledir. Cenab-ı Allah bu muhabbetler hepimize payidar kılsın inşallah. Cenab-ı hepimizi seni sünnet-i seni yolunda gitmeyi nasip etsin. Allah hepimize razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.